Arkadaşlar selamlar. Konuyu uzatmadan direkt mevzuya girmek istiyorum. Çünkü senin de işin gücün var. Ne bileyim, belki kenarda izleyeceğin mutlaka bir videolar vardır. Şimdi Reckoller ev hapsine çarptırılmışlar iki ay boyunca, bakın. Bir gün değil, bir hafta değil, iki ay boyunca ev hapsi. Şimdi diyeceksiniz bunlar ne yaptı, neler oldu? Instagram'da görmüşsünüzdür, sayfalarda paylaştı. Ama ben kardeşiniz Robert Hip Hop kardeşiniz çok iyi bir habercilik yaptı. Gittim Reckollere yazdım ve öğrendim. Olayı öğrendim. İlk defa bu videodan öğreneceksiniz. Bunun şerefine güzel bir like bekliyorum. Ekranda şimdi birkaç fotoğraflarımız var. Bunlara bir göz attıktan sonra Reckol'ün bana attığı sesli mesajı ve metni sizlere okumak istiyorum. Bu arada abone olursanız da çok sevinirim. Bildirimleri açın arkadaşlar. Çünkü güzel konuları anında sizlere izletmek her zaman isterim yani. Neyse, şimdi ev hapsine girenler Reckol, Killoki, Kuty, Ege Boran ve Sinan abiyi de görüyoruz. Kendisi Reckol, Kuty, Killoki'nin, yani bunların yeni menajeri arkadaşlar. Kendisi de iyi bir, iyi başarılı bir adam arkadaşlar. Bayağı C V'si sağlam diyebilirim. Şimdi yani ben bu haberi gördükten sonra dünden beri açıkçası uyuyamadım. Yani kaç gündür zaten uykuya uyku gelmiyordu. Bayağı üzüldüm yani, zaten çok üzüldüm. Bittim ben. Şimdi kardeşlerim, attığı ses kaydını dinleyelim, sonra yazdığı metne bakacağız.
Kanka yani açıkçası bu da şaşırtıcı, bizim kimseye bir e, kinimiz yok. Ayrıyetten e, bir beef'imiz yok. Bize karşı bu hamle yani belki de yani bize değil de hani arabayı görüp biz bu arabadakileri kırarız, paralarını alırız düşüncesiyle mi yapıldı falan, biz bunları da bilmiyoruz çünkü karşı tarafı hiç görmedik. O yüzden <laughs> bayağı saçma buluyoruz bu olayı.
Yani bu olayı gerçekleştiren insanlar belki Reckol'ün düşmanıydı. Çünkü onlar da bilmiyor yani, kim oldukları belli değil. Belki de o an rastgele gördüler, zengin falan zannettiler. Dediler ki bir şeyler yaparız falan. Bayağı bir belli değil aslında bu durum. Şimdi Reckol'ün yazdığı bir yazıyı oradan aslında biraz daha sanki olayı iyi ayıklarız diye düşünüyorum. Kim olduğunu bilmediğimiz, daha önce görmediğimiz insanlar aracın kapılarını üstümüze kapatıp beyzbol sopasıyla Subaru'ya vurup hasar vermeye başladılar. Biz de tabii ki bir şekilde halledip hiçbir emanetimiz olmadan arabanın içine onları alıp biraz hırpaladık. Yani o Reckoller de savunma olarak onları bir şekilde karşılık veriyorlar. Okey. Bu durum üzerine Reckoller için kemik kırmaktan dikişlik belüsü yaralamaları üzerinden direkt tutuklama kararı. Ha şimdi bu çakallar da arkadaşlar bir piçlik yapmak istemişler. Demişler ki bize Reckolleri işte vücut yaralamadan bir şeyden onları da bir tutuklama kararı şey yapalım. Şimdi bir gün boyunca da tutuklu bir şekilde nöbetçi mahkemeyi beklemişler. Şimdi sorsak Reckol gangsta değil, şöyle birisi, makara falan, sokaktan mı geldi falan bazı insanlar diyebilir ama yani sicil kaydı demek ki biraz dolu. Dolu olduğu için de en ufak böyle bir olayda arkadaşlar iki ay ev hapsine kadar çarptırılıyor. Zaten kendileri de diyor ki biz ifade verdikten sonra avukatlarla birlikte sonra da tutuklama kararı yerine adli takip ve iki ay ev hapsine çarptırılmış. Yani komik olaylar. Şimdi şöyle bir durum da var arkadaşlar. Hani arkadaşım diye demiyorum. Gerçekten Reckollerin bir suçu yok kanka. Çünkü hayati bir mesele abi. Yani tanımadığın insanlar sana geliyor, saldırmaya çalışıyor. Sen şimdi o hamlede sırf şikayetçi bulunmamaları için bir şey yapmazsan, durursan E belki öleceksin, belki sakatlanacak kardeşim yani. Bu insanlar da normal insan değil ki, sanatçı insanlar. E işleri var, güçleri var, konserleri çıkıyorlar. E fiziksel olarak hiçbir şekilde yani darp yememeleri lazım kanka, etkilenmemeleri için. Bir de şöyle bir gerçek de var. Şimdi Reckol'ler, Killoki, Kuty falan çok korumasız dolaşıyorlar. Tamam bir korumaları var ama sürekli tahminimce böyle kendileriyle böyle kendi aralarında dışarı çıkıyorlar. Ya kardeşim siz şimdi ünlü olduğunuz için, şimdi Six Nine ne demişti? Herkes bana güvenlik tutuyorum diye laf yapıyor ama Tentacion güvenliği olmadığı için öldü. Şimdi bu yüzden ben hak veriyorum. Şimdi yarın öbürsü gün Reckol'lerin başına bir şey gelebilir. Yani yanında bir güvenlik mutlaka gerekiyor ama sürekli güvenlikle dolaşmak da ne bileyim kanka, tamam seni bir havalı hissettirir, yürüyüşün değişir falan filan, cool hissettirir ama sürekli böyle kötü ihtimalleri düşünmek yani insanı da paranoyak yapar. Gerçekten biraz zor bir durum. Artık bir noktadan sonra artık daha dikkatli olurlar diye düşünüyorum. Bu arada hakkınızı helal edin. Bu videoda çok fazla edit yapamadım. Açık konuşmak gerekirse bir toplantıya gideceğim. Taksi falan çağıracağım. Ancak bu ihtimalle yetişemeyeceğim ama yani umarım tatmin edici olmuştur. En azından bu videoyu izlediğinizde aa bir şey öğrendim bu haberle alakalı dedirttirebildiysem benim için yeterlidir. Kendinize iyi bakın, dikkat edin ve bay bay.